Konuşmalarımız Allah'ın rızasına uygun mu değil mi? Adam oturmuş kahvede bir köşeye ağzına geleni söylüyor. Bu mümkün mü? Bir Müslüman için konuştuğum sözlerden Allah razı olur mu olmaz mı? Yalan konuşuyor. Allah yalan konuşmadan razı mı değil mi? Bak belirtmiş Kur'an'da. لِمَ تَقُولُونَ مَا لَا تَفْعَلُونَ. Yapamayacağımız şeyi niçin söylüyorsunuz diyor Cenab-ı Hak. Adam söylüyor, şunu yaparım, bunu yaparım, şunu yapacağım. Halbuki hiçbir birisini yapmaya gücü, gücü kafi değil. Bütün bu konuşmalardan Allah razı değil. Oturmuş bir toplumda, bir köşede, bir kıyıda, orada bulunmayan, o anda orada hazır olmayan bir Müslüman kardeşinin gıyabında konuşuyor. Bir Müslümanın gıyabında kötü kötü, istemediği şekilde yapılan konuşmalara ne deniyor siz söyleyin? Gıybet deniyor. Peki Allah gıybetten razı mı değil mi? E sen akşama kadar Allah'ın razı olmadığı şeyle meşgulsün. Hadis ortada. Sen, ben, hacı, hoca, hepimiz. Burada ben kimseyi ayırmıyorum. Rabbi Rahimi Zülcelal ne diyor? اَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ اَنْ يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا. Bizim her gün yaptığımız iş bu. اَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ, sizden birisinin hoşuna gider mi? En يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ, ölmüş bir kardeşinin etini koparıp koparıp yemek sizden birinizin hoşuna gider mi? Gıybeti bu şekilde Rabbimiz ikrahla. E bizim de işimiz, gücümüz gıybet. Kadınlar, erkekler, büyükler, küçükler, devlet bakanları, devlet başkanları, cami imamları, hocaları, müftüler var. Hepimiz akşama kadar vallahi gıybetin içindeyiz. Allah'ın razı olduğu amellerle değil, Allah'ın razı olmadığı amellerle meşgulüz. Peki ne olacak? Şimdi bir Müslümana deseniz ki, efendi şöyle bir yüz gram domuz eti önüne koysak yer misin? Vallahi kıyameti koparır adam. Hocam sen ne diyorsun? Domuz eti yenir mi? Bir Müslüman için tabii. Ama açın Kur'an'a bakın, bir Müslümanın arkasından istemediği şekilde gıybetini yapmak, ölmüş bir insanın etini yemek gibi daha ikrah edici, daha çirkin bir şeyle ifade edilmiş. Keşke domuz eti yiyeydi de gıybet etmeyeydi. Çünkü domuz eti yemek kul hakkına girmez. Ama gıybet etmekse söyleyin, kul hakkına girer Müslüman. Helallaşmadıkça cennete giremez. Helallik almadıkça gıybet ettiğin bir Müslümanı bulup, efendi senin hakkında hakkını bana bağışla, beni affet, şöyle şöyle gıybet ettim deyip o kişiden helallik almadıkça cennete giremezsin. Domuz eti yesen tövbe edersin, kurtulursun. Gıybetten tövbe etmekle kurtulunmaz, helallaşman lazım. Gördün mü meseleyi? Bizim cami cemaatleri akşama kadar gıybet, gıybet. Ne olacak bizim halimiz bilemiyorum. Kul hakkına girer.
Lime tekulune ma la tef'alun. Yapamayacağımız şeyi söylemeyeceksin. Allah bundan hoşnut değil. Kebura makten indallah. Allah'ın katında en büyük günahlardan birisidir. Söylemeyeceksin. Söylersen ne olur? Ya bir mahkemede hakimin önünde ifade verirken daha dikkatli olur musun, olmaz mısın? Soruyorum. Niye? Zapta geçiyor. Zabıt var. Zabıt katibi tık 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 yazıyor mahkemede. Ağzına geleni söyleyebilir misin? Aleyhine olur. E bir Müslüman her an kainatın hakimi olan Allah'ın önünde değil mi? Hani Müslümanda şuur? Ma yelfizu min kavlin illa ledeyhi rakibun atid. Bak ayet-i kerimedir. Ma yelfizu min kavlin, hiçbir insan ağzından bir lafız, bir kelime çıkartmaz ki illa ledeyhi rakibun atid. Anında ağzından çıkan kelime Allah'ın melekleri vasıtasıyla zapta, banta, kayda, kameraya alınıyor. Hadi ağzına geleni konuş bak. Bizim neremiz Müslüman kardeşler? Ne ağzımıza sahibiz, ne efendim gözümüze sahibiz, ne elimize ayağımıza sahibiz. Hani o zaman eyyüküm ahsenu amela, hanginiz daha mükemmel bir insan hayatı, hanginiz daha kötü, yani iyi ile kötüyü imtihana tabi olacak bir insan nasıl ayırt etmez, nasıl dikkatli olmaz? Ne yaptığımızın, ne konuştuğumuzun, ne aldığımızın, ne verdiğimizin farkında olmayacaksak niçin Müslüman olduk? Helal haram ver Allah'ım, asi kulun yer Allah'ım diyebilir misin? Nereden gelirse gelsin ver ya Rabbi ben yerim. Daha niye Müslüman oldun kardeşim? Ne fark, ne farkın var gavurdan? Helal haram ayırmayacaksan, günah sevap ayırmayacaksan, hayır mı şer mi ayırmayacaksan, karşılıksız çek vereceksen, karşılıksız senet vereceksen, daha niye Müslüman oldun? Ben senin Müslümanlığını nereden bileceğim? Birbirimize güvenemiyorsak, birbirimize evimizin anahtarını emanet edemiyorsak, bizim neremiz Müslüman? Birbirimizin şerrinden korkuyorsak, aman şu adam şerli adam deniyorsa, elli bin defa Müslümanım dese, neresi Müslüman? Şerrinden korkuyoruz. Aman ağzından bir kelime çıkar da hepimiz rahatsız oluruz diye adamın ağzından korkuyoruz, elinden korkuyoruz, adamın gözünden korkuyoruz, görür de beni dünyaya malamat eder diyoruz. Ne Müslüman?